Zor bugün ya. Sabah oldu. Zaten. Eskiden soruyorum. Çocuk yok lan. Çocuk nerede? Hadi yanında. Sen kimsin? Ay, rüya mı gördüm ya ben? Kim kapıyı kapat? Kapıdaki of. Neyse ben uyuyayım. Uyuyan. Türkiye'deki yerden geldi be. What the heck? Arkadaşlar ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün korku oldu az önce. Korku videosu çekmiyor. <coughs> Rüzgardan korkuyorum da. Sizin için süt içiyorum. Google. Sizin için süt içiyorum. Google. Sizin için boklu süt içiyorum. Google. Boş verin sütü. Kapı içerisinde. Kapatayım. O be. Bilgisayar kim açtı? Neyse bakayım ben. Koridorda çekeyim ya.
Oyuncak almışsın bir yerden. Video çekiyormuş. Darma duman ediyor her yeri.
Şuradan. Bak. Oy.